Hocam kağıdımı görebilir miyim? Bir karışıklık olmuş. Bahsettiğiniz kağıt benim kağıdım değil.
O kağıt senin kağıdın değilse kimin kağıdı peki?
Hocam ben kağıdımı görmek istiyorum.
Berna, kalk bakayım ayağa. Yavrum, fırla git hemen öğretmenler odasında mavi dosyanın içinde sınav kağıtları var. Koş onları getir bana. Hadi yavrum.
Tabii ki hocam yani. <laughs>
Nasıl olur bu ya?
Ne oldu kızım?
Hulki Hoca bir dosya istedi. Siz işinize bakın. <laughs> Ben alıp çıkacağım.
Tamam kızım.
Nerede kaldı bu kız ya? Yavrum nerede kaldın?
Hocam lavaboya kadar gittim de.
Ver. Gonca, gel yavrum gel. Gel evladım. Kağıdını bulalım, gel. Al yavrum. Bu değil mi kızım?
Hayır hocam bakın biri kendi ismini silmiş benimkini yazmış.
Ne? Emin misin yavrum?
Hocam rica ederim. Ben yalan söyleyen biri değilim.
Senin kağıdın nerede o zaman? Çocuklar, bunu kim yaptı?
Ne cesaret ya?
Kim yaptıysa çıksın desin ki hocam ben yaptım. Kızmayacağım. Ama sinirleniyorum.
Hocam...
Ayşegül, sen miydin? Puh, hiç yakıştıramadım sana biliyor musun?
Ya hocam benimle ne alakası var?
Ne istiyorsun yavrum o zaman?
Ya hocam Gonca arkadaşımız sınav kağıtlarının arasında kendi kağıdını bulabilirse belki yapanın kim olduğunu bulabiliriz. Ha?
Aa, evet. Gonca hemen hemen sınav kağıdını bul yavrum hemen. Elias'ın olduğu sınav kağıdını bul. Ayşegül, aferin yavrum sana.
Şimdi bu yalancının, bu düzenbazın kim olduğunu bulacağız.
Hocam yok.
Nasıl yok yavrum?
Benim kağıdım burada değil.
Evladım sen kendi el yazını bilmiyor musun?
Hocam bütün sınıfın kağıtları burada, benimki yok.
Bu işin peşini bırakmayacağım. Ama şunu bilin ki bu sınav iptal.
Yes be.
Ben aranızdaki hergeliği bulup disipline vereceğim. Siz de artık bu sefer yüzler daha bir yüz, 90'lar da 100, onlar da en azından 50 olsun.
Bu sefer de ben 45 alacağım.
Bir dahaki sefere daha çok çalışın, tamam mı?
Ya Selda sakin ol ya. Allah Allah. Ya kendine gel Selda. Ya kendini toparla artık lütfen. Böyle giderse doktor çağıracağım ha.
Bana karışma Duman, bana karışma sen. Ağlamak açılmak istiyorum Duman. Ben o bebeği çok sevdim. Şimdi o fakir ailenin içinde dört kardeşiyle birlikte büyüyecek canım benim. <laughs> Ama ben ona her şeyimi verirdim, her şeyimi. <laughs> Tamam, tamam biliyorum annesi gibi olamazdım ama belki onun bir cici teyzesi, cici annesi ve cici bir ablası olabilirdim. Ama ben o bebek ve ailesi için çok üzülüyorum. <laughs>
Kes, ille de yardım etmek, sahip çıkmak istiyorsan başka bir yol bul. Zaten annesi ne dedi, her istediğinde gelip görebilirsin dedi.
Nasıl bir yol bulayım Duman, nasıl bir yol bulayım?
Ya ne bileyim ben, onun bakımını üstlen, giderlerini üstlen.
Yaşa Duman, ya sen harika bir şeysin.
Oh, oh.
Sen bir tanesin. Ay benim nasıl aklıma gelmedi? Nasıl aklıma gelmedi? Şimdi hemen ay bu sihirlerimi ilk defa böyle hayırlı bir şey için kullanacağım.
Ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu kafayı yedi, ben tüyüyorum.
<laughs> Ah, ona yetecek kadar para basıyorum Duman. Bütün bu paraları ailesine bağışlayacağım ve onlara güzel bir gelecek hazırlayacağım. <laughs>
Sensin değil mi?
Ya neden bahsediyorsun sen?
Berna, bak sen normal şartlarda hayatta kimyadan 100 falan alamazsın.
<laughs> Bağırma, bir duyacak.
Bak bence itiraf et. Yoksa yakalanırsan disipline gideceksin.
Ya itiraf etsem disipline gideceğim, etmesem de disipline gideceğim. Kusura bakma.
Ya bak Berna, bu olay eğer açığa çıkarsa ben sana demiştim diyeceğim ama.
Sen kendini bu Ayşegül tribine fazla kaptırdın canım. Ama iyi oldu. En azından daha fazla iyiliğimi düşünen bir arkadaşım var artık.
Hı?
<laughs>
Selda, bu ne hal?
Merhaba canım. Bu hal öyle bir hal, öyle bir hal ki. <laughs> Para bastım ve bu paraları bizim çocuğun ailesine bağışlayacağım.
Ay canım benim. Demek onların geleceğini sen sağlayacaksın.
Evet, evet. Arada ziyaretlerine gideceğim. Ne zaman ihtiyaçları olursa onların yanında olacağım. Yani ben onların Selda teyzeleri, Selda ablaları olacağım.
Canım kardeşim benim. Yeniden güldüğünü görmek ne kadar güzelmiş canım.
Ay canım ablacığım benim.
Aa, yalnız bir dakika. Bunun bir cezası olabilir. Ferit'le konuştun mu?
Aman boş ver Ferit ya, umurumda bile değil. İsterse en büyük cezayı versin. Ben o çocuklara güzel bir gelecek vereceğim ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Canım feda olsun onlar için. Ayrıca unutma, senin Ferit'te bir kredin var. Yani izin verirsen, yani yardımcı olmak istersen canın kardeşin için o krediyi kullanabilirsin.
İzin vermez miyim? Veririm tabii.
<laughs> Ay.
Gonca bu sınavdan nasıl 10 aldı ya? Bence doğru söylüyor. Biri kesin bir şeyler çevirdi ve o kağıt onun kağıdı değil. Ama kim? Kim niye bunu yaptı? Tuğçe olabilir mi acaba? Ama acaba neden yapmış olabilir? Cem. Aa, inanmıyorum ya. Cem için Gonca'ya böyle bir haksızlık yapmış olamaz.
Ayşegül, Selim online oldu.
Aa.
Merhaba canım.
Merhaba.
Daha fazla ileri gitme Ayşegül. Kapatmak zorunda kalırım.
Aa, ne yaptım ki, daha bir şey yazmadım bile.
Bana mı dedin?
Yok, sana demedim. Ben bilgisayara dedim. Yani bir şey oldu da ben kendi kendime konuştum. <laughs>
O beni duyamaz, merak etme. Demin şaka yaptım. Selim'le konuşmaların koruma kapsamında değil. Keyfine bak.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.